Geçen hafta Sedat Peker'e?
Ya <laughs> şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Çok mutluluk duyduğunuzu söylediniz.
Ee, al, Türkiye'de yedi Haziran iki bin on beş seçimleri oldu ve AK Parti tek başına iktidarı kaybetti. Ondan bir gün önce, seçimden bir gün önce altı Haziran iki bin on beşte Akit gazetesi de Sedat Peker'le özel röportaj yaptı. Hı hı. Başlık Sedat Peker Akit'e konuştu. yedi Haziran Hilal Haç mücadelesidir. İş ve Sedat Peker şu, en, o tarihte de hakkında organize suç örgütü liderliğinden ceza olduğu halde Akit gazetesinde şöyle tanıtıldı. İş dünyasının önemli isimlerinden, milliyetçi muhafazakar kimliğiyle tanınan reis lakaplı Sedat Peker, bu seçimler C I A'nin, Mossad'ın, Aydın Doğanların, gizli efendilerin dahil olmasıyla normal bir seçim olmaktan çıkmış, Hilal ile Haç'ın mücadelesi haline dönüşmüştür.
Ödül verilmedi mi zaten?
yedi Haziran seçimleri öncesi kurulan ittifakların mide bulandırdığını vurgulayan Peker, böyle bir mücadelede hem benim, hem beni seven kardeşlerimin, hem de milletimizin duracağı yer zaten bellidir. Milletimizin oyunu verirken iyi düşünsün dedi. Şimdi Hacı'ya sormak isterim.
Evet.
Gazetenizde belirtildiği üzere Sedat Peker, iş dünyasının önemli isimlerinden, milliyetçi muhafazakar kimliğiyle tanınan reis lakaplı bir kişi midir?
Şimdi Sedat Peker'e toplumda bazı insanlar reis lakabını veriyor. Benim için reis değildir.
Siz de veriyor musunuz?
Benim için reis değildir.
Gazeteniz için
Toplumda öyle geçiyor. Gazetemiz için de reis değildir. Sedat Peker reis değildir.
milliyetçi muhafazakar iş adamı, milliyetçi muhafazakar iş adamı
Biliniyor diye geçiyor. Öyle diyenler var, bizim için öyle değildir.
Adamın adı
gazetenizde var mı?
Ya bir bırak cevap vereyim İsmail Bey.
Reis herhalde ya zaten.
Yani hepsini.
Ada, resmi olarak adı.
İsmail Bey A harfi mi B harfi miye geleceksiniz neredeyse.
Gazetenizde var mı?
A harfi mi B harfi miye geleceksiniz.
Gazetenizde. Gazetenizde milliyetçi muhafazakar iş adamı görenler var mı?
Sorunuzu sordunuz İsmail Bey, cevabını alın lütfen.
Hayır.
Bak sorunuzu sordunuz.
Şöyle şöyle.
Araya girdiğiniz zaman polemik başlar.
Şöyle. Şimdi demek ki Akit gazetesinde, değil mi?
Soruyu sordunuz, cevabını bekleyeceksiniz.
Akit gazetesinde milliyetçi muhafazakar iş adamı olarak görenler var.
İsmail Bey soruyu sordunuz. Hiç kestim mi soruyu sorarken İsmail Bey?
Yahu zaten kesecek
Cevap vermeme
Tam siz verin
bir şey yok.
müsaade etmiyorsunuz.
cevabınızı.
Bir saniye, soruyu sordunuz, cevaba müsaade
Şimdi hayır.
İsmail gözünü seveyim sonra
etmiyorsunuz.
Akit gazetesi şundan ötürü.
konuşturmuyor diyorlar.
Akit gazetesi şuradan ayrılıyor.
İsmail Saymaz. Tek kelimeyle sor, kesmedim sizi ya.
Akit gazetesi şu boyut, bir saniye bitiriyorum iki cümle.
Dinledim sorunuzu ya. Bir bırakın ama sorunuzu dinledim.
Akit gazetesi şu yönüyle ayrılıyor. Peker'i Türkiye'de başka gazete yoktur. Milliyetçi muhafazakar iş dünyasının milliyetçi muhafazakar siması ve reis lakabıyla tanınan diye anan tek Akit gazetesidir ve bunu mütakiben iftarına
Tamam.
İsmail Saymaz söyledi.
çağıran, Akit gazetesi iftarına çağıran, kendi iftarına davet eden,
Söyledi. Niye cevabını dinlemiyorsun?
Dinleyecek.
ardından sabah Akit T V kanalında reisim İslam için mücadele ediyor diye öven tek gruptur.
Mine Hanım dinleyecek diyorsunuz.